Oğlum, Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic'in oynanışı tam bir rezalet lan. Gerçekten diyorum bak. Bu videoyu bu yüzden çekiyorum. Bu bir hikaye videosu değil. Bu bir oynanış eleştiri videosu abi. Hoş geldiniz. Rahatlayın. Çayınızı kahvenizi alın. Ben de bir şeyler atıştırıyorum. Size bugün neden bu oyunun bu kadar kötü bir oynanışa sahip olduğunu anlatacağım. Hoş geldiniz. Ben Deniz. Ve videomuza başlayalım. Şimdi korku oyununda puzzle dediğimizde muhtemelen iki kesime ayrılıyoruz. Bir kesim diyor ki ben bu oyunda kaçmaya, korkmaya geldim, puzzle çözmeye değil. Bir diğer kesime göre de korku oyunlarında puzzle'ın olması gayet normal ki bence de gayet normal. Hatta yeri geldiğinde bu puzzle'lar gerçekten tuzu biberi olabiliyor oyunun. Oyuna puzzle ekleyecekseniz gerçekten biraz çeşitliliğini arttırmanız lazım. iki üç tane farklı puzzle çeşidiyle gel bir yere kadar olmuyor yani, sıkıyor bir yerden sonra. İlk örneği kesinlikle boru puzzle'ları. Bakın oyunun başında bir kere yapıyoruz. Ondan sonra bir müddet karşımıza çıkmıyor ve ardından Big Top Showroom'da tam üç kere üç kere çözüyoruz ve bu inanılmaz sıkıcı bir şey. Bölümün döngüsü resmen böyle devam ediyor. Puzzle'ı çöz, bölüme devam et, geri dön, puzzle'ı tekrar çöz, bölüme devam et, geri dön, puzzle'ı tekrar çöz ve bitir kafasında ilerliyor ve bu çok gereksiz. İkinci puzzle'ımız oyundaki security upgrade'lerinde bulunan sıfır bir kodlu puzzle'lar. Puzzle'ın amacı ekrandaki sıfırları bir koduyla değiştirmek. Bazen önümüze X gibi engeller atıyor ve sadece bundan ibaret. Yani oyun boyunca sürekli upgrade etmek için bu puzzle'ı çözüyoruz ve bir yerden sonra bir sıkıcı geliyor tabi. Biraz daha farklılık sunabilmek için mesela oyundaki bir makine bozulabilirdi ve farklı bir makine arayışına geçebilirdik. Oradaki makine de bulduğumuz zaman biraz eski bir makine olduğu için farklı bir puzzle'a sahip olabilirdi. O kadar oynanış sekansı eklemektense ya da her gittiğimiz makinede farklı bir puzzle çözebilirdik. Bu çok daha iyi olurdu. Oyun boyunca sadece iki kere karşımıza çıkan bir puzzle var. O da köprü oluşturma puzzle'ları. Kendi yolumuzu bir bilgisayar sayesinde vinci kullanarak oluşturuyoruz. Yani aslında temel olarak güzel bir puzzle ama sadece iki kere çıkıyor dediğim gibi. Yani farklı da bir şey yok açıkçası. Monitör ekranında kareler görüyoruz. Bu kareler bizim kontrol ettiğimiz parçalar. Bu parçaları sırayla yola doğru diziyoruz. Vinçle tuttuğumuz parçaları istediğimiz yöne hareket ettiremiyoruz. Çünkü belli başlı yerlerde engelleyen bloklar var ve bunun için de tabii ki bir strateji uyguluyoruz. Onu o tarafa çekiyoruz, bunu bu tarafa çekiyoruz. Aslında puzzle bu şekilde ilerliyor. Köprüyü dizdikten sonra karşı tarafa geçiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Puzzle'ın özeti bu. Oyundaki puzzle'ları kesinlikle geliştirmeleri gerekiyordu. Yani bir yerden sonra gerçekten o kadar çok tekrara bağlıyor ki sıkılmaya başlıyorsunuz. Her neyse, puzzle'lar bir yana, şimdi bahsedeceğimiz şey ise oyunun direkt oynanış mekanikleri olacak. Mesela düşmandan kaçmak çok kolay ve bir yandan da sıkıcı bir hale geliyor. Düşman seni gördü ya, hemen bir dolaba giriyorsun, hatta neredeyse yanında bile olsa seni fark etmiyor. Yani çok kötü bir yapay zekası var. Onu da geçtim, gerçekten ya arkasından sessiz gideceksin ya da bir tane kurmalı fareyi atacaksın, onu yönlendireceksin. Başka hiçbir şey yok. Kaçtığını adam akıllı hissetmiyorsun bile. Bundan on iki yıl önce çıkan Outlast'ta bile kaçtığınızı hissediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size, gerçekten kaçıyorsunuz, peşinizde biri var, kendi şeylerinizle parkur yapıyorsunuz, engellerden atlıyorsunuz.
Bu şekilde kaçıyorsunuz ve güzel bir aksiyon korku sahnesi oluyor. İşte bu yüzden FNAF Secret of the Mimic aslında bu yönden eski bir yapıda kalıyor. Anladınız mı? Yani aslında tamamen bu. Oyunun bir diğer sorunu ise boss fight'ların gerçekten çok sıkıcı ilerliyor olması. Boss fight'lara girdiğimizde tek yaptığımız şey şalter çekmek ve kaçmak. Başka hiçbir şey yok. Açıkçası her boss fight'ta aynı muhabbeti yaşadığımız için bir yerden sonra inanılmaz derecede bayıyor. Bir çeşitliliğe ihtiyacımız var. Oyunda bana göre iki tane güzel boss fight var. Birisi Dolly, birisi Mimic. Dolly ile robot hastanesinde karşı karşıya geliyoruz. Etraftaki çöpleri makineye atmamız gerekiyor ve peşimizi hiç bırakmıyor. Her yerde bizi arıyor. Açıkçası bakın bu sahneler çok güzel. Tüm çöpleri toplayıp butona basıyoruz ve aşağı kapı açılıyor. Aşağıya doğru iniyoruz. Orada Dolly bize banttan gelmeye çalışıyor. Biz de etraftaki şalterleri çekerek onu durdurmaya çalışıyoruz. Şalter çekiyoruz ve daha önce topladığımız, makineye attığımız çöpler aşağıya düşüyor. Ondan sonra hepsi Dolly'ye vura vura Dolly'yi geri itiyoruz. Ardından butona basıyoruz ve lav dolu havuza Dolly'yi atıyoruz. Dolly yine durmuyor ve lavın içinden çıkarak bizi tekrar kovalamaya başlıyor. En sonunda asansör tavana çakılarak Dolly'den kurtuluyoruz. Bu boss fight abi kesinlikle oyundaki açık ara en iyi boss fight olabilir. Gerçekten çok keyifli. Mimic ilk başta taslak olarak tasarlanmış FNAF bir restoranında karşımıza çıkıyor. Çevredeki animatroniklerin içine girdiğimizde Mimic bizi ayırt edemiyor ve insan olmadığımızı düşünüyor. Bize saldırmıyor. Mimic'ten kurtulduktan sonra Edwin'lerin evine gidiyoruz. Edwin'in kilitli kapısını açabilmek için etraftaki film şeritlerini topluyoruz ve hepsini izleyip sonundaki kodu alıyoruz. Bunlar olurken de Mimic yine sürekli bizim peşimizde tabii ki. Evden kaçtıktan sonra Mimic son bir kez karşımıza çıkıyor. Diğer boss fight'larda olduğu gibi şalter çekiyoruz ve kaçıyoruz. Başka hiçbir olayı yok. Peşimizde küçük robotlar var, bir de Mimic var. En sonunda bir lav havuzunun üstüne geldiğimizde iskele kafasına çöküyor ve lav havuzunu boyluyor. Tabii ki ölmüyor ama burada teknik olarak boss fight'ımız bitmiş sayılıyor. Bir de bir ayrı güzel olan beyaz kaplan boss fight'ı var. Tabii ki o biraz daha boş ve sıkıcı geçiyor. Kaplan ışığa gelemiyor ve biz de ışıkların arasından kaçarak oradan kurtuluyoruz. Yani teknik olarak bu. Ekstra olarak şunu söyleyebilirim ki bence karakterimiz çok durgun. Yani oyunda hiçbir tepki vermiyor. Belirli sahnelerde bağırıyor, ondan sonra hiç sesini falan duymuyoruz. Oynadığımız karakterle biraz özdeşleşebilelim yani. Her neyse, bugün anlatabileceğim her şeyi anlatmaya çalıştım. Eksiklerim varsa kusura bakmayın, hatalarım varsa da kusura bakmayın. Elimden geldiğince yaptım. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz sadece iki saniyenizi ayırıp bir kanalıma abone olun. Bir de bu videoyu like atarsanız videoyu biraz da öne çıkarmış olursunuz. Çok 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 teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.